Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Minecraft Pocket Edition Survival'ımıza başlayacağız sezon iki olaraktan, ama şöyle bir zorlu olacak oyunun, hardcore olacak. Yani ee, öldüğümüzde bir daha oynamayacağız seriyi. Biliyorsunuz Minecraft Pocket Edition'da hardcore modu yok. Ancak biz hardcore modu varmış gibi Ee, şey yapınca ben yani gidince e, sileceğim haritayı arkadaşlar ve survival'ımıza son vereceğiz. Bakalım ne olacak, hemen başlayalım. Survival diyelim. Adını girelim. Adı hardcore olacak arkadaşlar. Yani unutmayayım diye. Evet. Evet, artık yazabilir miyim? Hardcore. Güzel. Ee, biraz sesleri kısalım arkadaşlar. Ee, şöyle direkt oluşturalım. Arkadaşlar biliyorum çok uzun zamandır video gelmiyor. Sebebi ise yani uzun zamandır ee, bir şey yapamadım. Aklıma yapacak bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, o da baskını yedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani o kadar da çok müsait olamıyorum. Ancak e, hani videoyu çekmeye çalışıyorum. Şimdi bu tek oyunculu. O yüzden bir süre büyük ihtimal Minecraft Survival gelecektir. Yani hani her dakika değil canım. O zaman da siz sıkılırsınız. Ama e, hani bir süre boyunca Minecraft Survival gelecek. Bu arada arkadaşlar yemek topluyorum gördüğünüz gibi. Ye, e, önem vereceğim arkadaşlar yemeğe. Tabii ki ilk gün. Hadi çıktım haritadan ben ya. Ben arkadaşlar haritaya girip geleyim. Sizi bekletmeyeyim dedim arkadaşlar. Ee, yani hardcore olacak. O yüzden yemeğe birazcık önem vereceğim. Ve birazcık da rehber tarzı bir şey de olacak. Çünkü yani hiç oyunu ben tanıtıp hani doğru düzgün oynanışını öğretmedim. Şurada bir şey var arkadaşlar. Garip bir şey var orada. Ne deniyordu o? Çöl havuzu mu ne? O hiçbir fikrim yok yani, hiç bilmiyorum. Bakalım. Şurada arkadaşlar, şurada gördüm. O ne öyle? Allah Allah. Nedir ya? Bunun bir amacı yok herhalde. Yani tuzak falan bir şey yok bunda. Minecraft P'de tuzak yapamazsın da. Yani. Gene yaparlar mı? Yapar. Yemeğe önem verelim. Gelin buraya. Tabii ki ben difficulty'yi açmadım. Deminden açacaktım işte, oyundan çıktım ya. Lan. Buraya.
Tamam. Şöyle açalım arkadaşlar difficulty'yi. İlk olarak arkadaşlar easy'de oynayacağım. Hardcore'daki kadar hard'da oynarsam Minecraft P E'de açlık öyle fena ki o kadar çok açıyoruz ki gittikçe arkadaşlar zorluğu ileriye alırız. Biraz gelişelim. Üçüncü ya da dördüncü bölümde zorluğu normale çıkartırız. Normalden de en son en zor alırız. O zamana kadar tabii her şey, bütün yemek şeyleri halletmiş oluruz. Gelsene buraya. Gel buraya. Hiçbir şey düşmedi ya. Sen al bunu. Hemen ağaçlara girişelim arkadaşlar. Yani gece zombilere kalmak da istemiyorum şurada. Bir tane daha bulabilsek iyiydi. Onu da bulamadık. Yapılacak iş miydi bu ya? Arkadaşlar ben video dışı hani böyle birkaç düzenleme yaparım. İşte odun toplarım. Taş toplarım falan. Yani öyle çok da bir şey yapmam. Dediğim gibi o zaman işte yani çek çek bir şey bulamıyordum arkadaşlar. Ben de bari Survival'ımızı sezon iki yapayım dedim. Tabii ki çok fazla izleneceğini düşünmüyorum. Ama ee, izlenir inşallah. dört yüz elli aboneye kadar geldik. İzlenebileceğini düşünüyorum. Yani dört yüz elli abonemize göre. Ee, ben bu kadar ilerleyeceğimi düşünmüyordum şahsen. Ama ilerledik. Hepinize de çok teşekkür ediyorum buradan. Yani ben hiç düşünmüyordum bu kadar ilerleyeceğimizi de. Şuraları kıralım. Arkadaşlar ilk olarak her zamanki gibi bilinen bir şekilde odun kesiyoruz. Taşa gece girişeceğim. Şimdilik taşa ihtiyacım yok. Ama yemek pişirmek için tabii ki fırın şart. Canın da çok gitmesin. Ve gece mi oluyor? Yok lan. Ama günün yarısı kadar gelmişiz arkadaşlar. Demek ki günün yarısına kadar geldiğine göre artık ev yapımlarına girişelim. Tabii ki ilk gün ev olarak ne yapabilirim ki? Hiç şey yapamam ama işte yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Şöyle odunlara çevirelim. Şöyle bir tane crafting table, bir çubuk yapalım. Çubuk yapsana sen. Tamam. Bir tane balta yapalım arkadaşlar. Bir tane de kazma. Tamam. Bu arada koyun da bakıyorum arada. Çünkü bulamadık. Gece zorlanmayalım istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu video on beş dakikaya yakın olacak. Yani uzun zaman sonra beni uzun bir süre izleyebileceksiniz. Normalde diğer bölümler on dakika olacaktı ama bu bölüm on beş dakikaya yakın olacak ilk bölümümde. Yani yakın olmalı sonuçta ilk bölüm.
İlk olarak yer altına dalalım direkt. Diğer bölümlerde yukarıya doğru ev yaparız. Ya ben kuzuya bak, kuzu bakıyorum da ee, domuzdan başka da bir şey yok ha. Bakalım. Evet, bulamadık ya. Şu anda koru, koyun arayışındayız. Ancak bulamadık. Bu arada arkadaşlar sesim o kadar çok iyi gelmiyor. Kulaklığımı takmadım. Hani onun mikrofonu biliyorsunuz çekiyordum. Takmadığım için arkadaşlar tek oyuncularda böyle tek kaldığım alanlarda çok sıkıcı olabiliyor. Daha doğrusu çok iyi gelmiyor. O yüzden hani şey yapmayın. Bu ne ya? Tamam, şurada ekin bari. Güzel. Evet, şimdi ev, ev, ara, ev yapmaya. Sen direkt yer altına gireceğim. Çünkü döndük dolaştık geldiğimiz yere ya. Ama bakalım. Ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok ama alalım. Bakalım alınır. Bir iki tane alacağım arkadaşlar. Zaten buralarda takılıyoruz. Bunları alırız dönüşte. Şimdi e, gece olurken arkadaşlar ben gece bütün her şeyi hallederim. Orada videoyu bitiririz ve video başında da sabah başlarız. Eğer koyun bulamazsak. Ya abi iki tane yün buldum. Diğeri çıkmadı ya. Bir tane daha bulamadık. Onu arıyorum şu anda. Acıktık da bir yandan. Zaten hardcore. O da ayrı bir zorluk olacak. Yani bütün emekler bir şeye gidecek. Easy olmamıza gidecek. Bu yüzden yani bizim için zor bir seri olacak. O yüzden arkadaşlar direkt set yapmaya yöneleceğim. Bize bir şey yapamasınlar canavarlar. Zaten ileride çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Aslında ileride daha çok sıkıntı olacak. Gittikçe zorlaştıracağız. O yüzden daha zor olacak ama idare etmeye çalışalım bakalım. Birazcık daha odun toplasak iyi olur. Küçük bir barınak da yapabilirim aslında. Ama aydınlatamadım da. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Sıkıntıdayız. Evet. Bakalım.
Bulamadık. Bu arada arkadaşlar yakında yeni bir kanala geçeceğim. Bu kanalda birazcık vlog üstünden de yürüyeceğiz arkadaşlar. İkinci kanal, yan kanal, her, her şeyde olarak düşünebilirsiniz. Oyun da çekeceğim. Daha çok böyle multiplayer olacak. Ama arkadaşlarımla değil, başka YouTuber'larla da olabilir. Ee, ve daha çok oyuncularla tanıtım yapacağım. Olabilir. Bütün oyunu indirip sizin için çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu kanaldan yürüyoruz. Aha, koyun buldum. Koşum koş. Hadi, koyun bulduk. İşte bu. Evet, şimdi gidelim. Onları avlayacağız. Koyun kardeşlerimizi. Evet, işte bu. İşte bu. İşte bu. Akıllı olacaksınız. İşte bu. Siz demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bir tane yapalım. Bu arada kanalımızın ilk videolarından da Survival. O yüzden biraz şey oldum. Yani. Evet, direkt yatacağım. Oldu. Yani sabahta birazcık daha uğraşabiliriz. Yat, yatmamıza izin vermiyor. Hadi yatalım be. Ben direkt bir ağaca daha gireyim o zaman. Bunu da kestikten sonra yatarız. Dediğim gibi bu video on beş dakikaya yakın olacağı için hani uzun zaman sonra bir uzun bir video olsun istedim. Ne lan? Birden patladı önümde. Korktum ya. Neyse yatalım. Günün ortalarına doğru arkadaşlar videoyu da bitiririz. Güzel. Yatağımızı alalım. Kaybederiz şimdi biz. Yatağımızı alalım. Evet, yatağımızı her türlü alalım. Ee, gidelim bakalım. Evet, aşağıya düşmeyelim. Dikkat. Aslında bugün birazcık taş kazabilirim. Madene inebilirim. Madeni ben video dışı yapacağım. Demir bulacağım kendime. Ee, ve o demirlerde bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Çünkü tarlaya girişmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz açlık sıkıntımız olacağı için tarlaya girişmek gerekecek. Onun için de demir bulmaya çalışacağım. Şimdi buraya güzel şekilde iniyorum. Çıkmamız zor olmasın diye. Allah! Direkt patakütte indik aşağıya da. Canımız da dolmuyor şu anda açık olduğumuz için.
Birazcık taş toplayacağım arkadaşlar. Taşa ihtiyacımız olacak. Taş toplayalım. Tabii ki arkadaşlar size bu kadar şey göstermeyeceğim. Yani taşı ben video dışında toplayacağım. Biraz action'lara gireceğiz. İçeride su görüyorum. Tabii siz ne görüyorsunuz onu da bilmiyorum da. Yani düzgün bir şey göremiyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Bunda meşale yok. Meşale olsa size de göstermek için koyardım ama şu anlık birazcık taş kazacağım. Evet, buradan da videoyu sonlandırabiliriz. Yani videonun sonlarına burada gelelim. Ben bu madeni arkadaşlar video dışında güzelce bir keşif, keşfederim. Ama şu anlık keşfedemeyeceğiz. Çünkü videonun sonuna geliyoruz. Evet. Güzel. Şu an gidip şunları da alalım. Elmayı yiyelim de. Ee, birazcık açlığımız artık. Heh, iyi oldu, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, Hardcore Survival'ı devam ettirmemi ister misiniz? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Beğeni, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve e, yorum atmayı da unutmayın. Yeni serimiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu seriye başlamam iyi oldu mu size? Bunun hakkında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Ayrıyetten de e, videonun izlenmeleri inşallah artar ve en son videomuz, yani benim kanal kanal mıydı, yok. Ha, server tanıtım video iki yüze yakın izlenmiş. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Dediğim gibi bu videoyu biraz uzun tuttum sizler için. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sizler için bu videoyu da uzun tuttum, atacaktım da tarla yaparız. Bu videoyu da uzun tutayım diye düşündüm. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. What the hell ya. <laughs> Neyse, en azından güzel bir mağara buldum ya. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın diyorum. Bay bay.